Aha. Çaldım lan, gidiyorum.
Senin için gördüm. Hayır hemen gidiyor.
Ambulansı çaldık.
Hemen gidiyoruz arkadaşlar.
Gidiyoruz. Ha, arkadaşlar bu arada sizin geldiğinizi duymadım. Arkadaşım için söyledi.
Evet.
Az önce
Kanka tabii.
ben hırsızım.
Şuraya zor buldum bari. Gelin lan be. Allah'ın kırmızı.
Arkadaşlar
Ay.
bir gün iyilik yapmamı istiyorsanız bu videoya
Evet arkadaşlar, like değil.
like vermeyin.
Çok görmeyin.
Dokununuzu silmeyin.
Yoksa Allah korusun.
Ne alaka? Deli.
Uya, aman.
Öyle hemen evime gideyim. Rahatsak mı? Neyse. Sonra gelirim ben buraya.
Evet arkadaşlar, bakın.
Neyse. Evde meyve vardı.
Ne var? Çok var burada oğlum.
Neyse. Kola da vardı yanında.
Çok var mı diye adam.
Şurada.
Anladım. Allah.
Arkadaşlar ambulans çalacağız. Bugünkü konumuz bu hain korsanları geberteceğiz. Böyle şiş kebap yapacağız ve yemeğimizi tamamlayacağız.
Şiş kebap.
Şöyle hemen gaza basalım.
Bas gaza, bas gaza, bas gaza. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz.
Hemen döndük. Şu an. Ve hemen inelim. Şurada inelim. İn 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 in.
Bu hain kostakları indirmemiz lazım.
Allah'ın Amerikaları.
Ah.
Arkadaşlar yani ülkemize de saygı duyarım ben. Diyor bizlere saldırıyor. Merhaba.
Merhaba abisi.
Ah.
Aman Allah'ım.
Yok, kafadan aldık. Bu arada arkadaşlar o paralarla iyilik yapacağız. Belki bu iyilik gelirse belki o iyilikte kullanabiliriz. Gelin lan.
Deme ülkemizi. Anasını 619 çöplükleri.
Aa!
Neyle vuruyorsunuz lan? 16, 19, 300, 10. Çok. Arkadaşlar ayağımızdan yedik iki. Ama koşabiliyoruz olsun.
Şu sağlık çantası.
Sektir'e gidiyorum bak yine.
Gelin lan. Gelin lan. Sizi gebertim.
Hızlı koş.
Oğlum ayı mısınız lan? Gelin lan. Gelin lan.
Çek bazukayı çek.
Bazukayı mı? Toplanmışlar valla. O evime toplananlar varsa onu.
Amına koyayım.
Yani. Orada. Bu tank. Hayır tank tank tank. Özür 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 özür. Yemin ederim ki özür. Yemin ederim ki özür. Yemin ederim ki. Oğlum tank var lan. Hem de iki tane. Aa.
Hassiktir.
Anamıza. Şöyle şey yapalım. Lan lacivert.
Ya anamızı altına çeker oğlum bunlar.
Laciverte boyar oğlum.
619 çeker hepsi. Öl lan. Im kısalıkı. Patlattık. Ölmemişim kedi.
Kesin lan. Onu. Biz buranın en iyi hırsızımız lan.
Ölüm kedi. Aha ölüyor. Anasına.
Ben de tankla gelsem böyle fazla canım gider.
Anasına.
Canım gitmemiş lan. Eve girince bir sade soda içeceğim ya.
Ha biri öldü. Biri öldü. Aa!
Siz neyle vuruyorsunuz lan?
Bombayla vuruyorlar lan.
Oğlum bunlar atom bombası atıyor yukarıdan. Nereden atıyorsunuz lan?
Hain korsan atıyor. Ya anasını yemek bombası yaptı.
Oğlum kutu kutu pense mi oynuyoruz lan?
Abi.
Bu tank neymiş lan?
Dı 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 dı.
Bu arada bir tane buralarda büyük bir tane robot var. Onu da öldüreceğiz. Videoya bir 5 like gelirse.
Robotun ağzına.
Neyse. Arkadaşlar video bitti. Görüşürüz.